Ah gülüm, beyaz gülüm, ayrılığı yok etmez ölüm. Kirpiğine rüzgarda ise baktığın yere kan gülüm. Baksan hazırım, tutsan uçarım, öpsen ölürüm. <laughs> Yokluğundan gayrı bana ne etsin ölüm. Sana gelmediğim gün, öldüğüm gün ben. Yıllar geçti, ben yoruldum. Dillerde kirlendi adım. Ne uslandım, ne duruldum. Ben seni hiç unutmadım. Takvim sonunu unuttu. Bülbül kanını unuttu. Düşman kinini unuttu. Ben seni hiç unutmadım. Çehrem gibi baktım ayağa. Kanadım toprağa, suya Dal taş düşerken uykuya Ben seni hiç unutmadım Sen beni erken unuttun Elveda derken unuttun Sen sözün varken unuttun Ben seni hiç unutmadım Sen gönlünce bir aşk düştü Hayata yeniden başla Sevgim üzerse bağışla ben seni hiç unutmadım. Kullar dinini unuttu, mahşer gününü unuttu. Yollar yönünü unuttu. Ben seni hiç unutmadım. Dinlemedim eşi dostu. Herkes kızdı, sonra sustu. Bana annem bile küstü. Ben seni hiç unutmadım. Bir vedayla ölünmezmiş Bana kız mı bulunmazmış Bilmezler bu garip bir iş Ben seni hiç unutmadım Şu akşamlar yordu beni Yıldız yıldız vurdu beni Hatıralar sardı beni Ben seni hiç unutmadım Biz ayrıldık ah bu yüzden Dalgalar koptu denizden bir ben kaldım ikimizden ve ben seni unutmadım. Aslı nazını unuttu, Kerem sazını unuttu, Mecnun sözünü unuttu, ben seni hiç unutmadım. Şu göklere yemin olsun, kızıl kara yemin olsun, Yalan yere yemin olsun, ben seni hiç unutmadım. Bin bir kere yemin olsun, Ardın sıra yemin olsun, ben seni hiç unutmadım, ben seni hiç unutmadım, ben seni hiç.